Konut bulmak artık sorun olmaktan çıktı değerli seyircilerimiz. Şimdi bir emlak firmasındayız.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Kurtuluş Şişli İstanbul'dan sesleniyoruz. Yiğitler Emlak firmasına konuk olduk ve firma sahibimiz Sayın Mahmut Kesim ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mahmut Bey. Burada bulunmak bizler için gerçekten çok farklı bir duygu. Çünkü buraya dönüp baktığımız zaman kuruluş hikayesi anlamında 16 yıldır bizlerlesiniz. Ama çocukluğumuzun, gençliğimizin, olgunluğumuzun geçtiği bu sokaklarda bu muhteşem binaları ve iş yerlerini bizlerle buluşturuyorsunuz. Ve sonsuz teşekkürler ediyoruz bu anlamda sizlere.
Sağ olun.
Burada Yiğitler Emlak olarak hangi hizmetleri bizlere sunuyorsunuz genelde?
Kiralama, satış, arsa bazında bir takım çalışmalarımız oluyor. Okul bazında, otel bazında bir takım çalışmalarımız oluyor. Bunları insanlarla, müşterilerimizle buluşturuyoruz.
Buluşturuyoruz.
Kimini satıyoruz, kimini kiralıyoruz. Böyle bir çalışma içerisindeyiz.
Sokak sokak bizden sorulur Kurtuluş diyorsunuz.
Her şey bizden sorulur. Evet, Kurtuluş Şişli bizden sorulur.
Burada Kurtuluş, Şişli ve civarındaki tüm ilçeye hakimsiniz aslında, değil mi?
Evet, evet.
Mecidiyeköy'den Taksim'e kadarki alanda.
Evet, evet, evet. O bölgede çalışmalarımız bu bölgede devam ediyor.
Burada tabii ki gerek normalde olan eski binaların ya kiralık ve satılık anlamında bizlerle buluşması ve gerekse de kentsel dönüşümle nasibini alan yerlerinde yine bütün inşaattan itibaren uygun rakamlarla bizlerle buluşturulması. Aslına bakarsanız hep her yerdesiniz.
Evet.
Peki bizler sizleri tercih ederken nelere dikkat etmeliyiz ki sonrasında başımız ağrımasın diyelim?
Şimdi bizim önceliğimiz güvenli bir çalışma. Müşterimizin memnuniyetini ön safhada tutuyoruz. Hem kiralarken kiracımızla mal sahibimizin arasında köprü oluyoruz. Hem alırken yine alıcıyla satıcı arasında köprü oluyoruz. Güvenli bir şekilde her müşterimize götürdüğümüz malı güvenle tavsiye ediyoruz. Alırken de aldırdığımız malı yine güvenle tavsiye ediyoruz herkese. Kiralık bazında da müşterinin nerede çalıştığıyla ilgili, nasıl çalıştığıyla ilgili, müşterinin kefil bazındaki yardımcı bir şey olarak da onu mal sahibine sunuyoruz. Mal sahibinden de gelecek herhangi bir şeyin karşısında yine müşterimizin yanında duruyoruz.
Süpersiniz. Bütün bunların dışında gerek al satlar anlamında gerekse yap satlar anlamında da bizlerlesiniz.
Evet.
Baktığımız zaman Yiğitler Emlak kalite uygun rakamlarla buluşturuluyor diyebiliriz aslında, değil mi?
Evet, evet.
Buyurun.
Güven. <clears throat> Her şeyin şeyi güven. Güvenmek çok önemli. Bu bizim sektörde çok yaygınlaşmış şeyler var ama bunun güven içerisinde çalışmak çok önemli.
Değil mi? Maalesef ki emlak sektörü hala Türkiye'de hak ettiği yerde değil.
Değil.
Güveni sekte vuran merdiven altı diye tabir edeceğim özür dileyerek kişilerle de buluşan bir sektör.
Evet, evet, evet. Onlar çok var.
Bu anlamda yasa inşallah bu yıl çıkacak. Her sene önümüzdeki yıl deniyor ama bir türlü çıkmayan bir yasa var.
Evet.
O yasayla birlikte inşallah sizlerin değeri daha da artacak.
Evet, o zaman kalitemiz ve çalışmamız daha da artacak. Daha da güzel bir noktalara geleceğiz. Hizmetimiz daha da bu sefer geniş bir yelpazeye bürünecek. Geniş bir şekilde güzel bir hizmet sunacağız insanlarımıza. O zaman onlar da daha artık güvenli bir şekilde alımını, satımını, kiralamasını öyle o şekilde daha bir rahat, daha bir güzel yapacaklar.
Yapacaklar. Çünkü Türkiye'de şöyle bir kanı var. Hani emlakçım, işte hiçbir güven dediğiniz yok. Bu gelişmedi.
Evet.
Bu da tabii ki bu kontrollerin olmaması, yasanın çıkmamasına dayanan bir süreç diye düşünüyoruz.
Evet, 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 evet.
Burada geçen 16 yıl boyunca bizlere sağladığınız güven ve kalite ve müşteri memnuniyeti oldu.
Evet.
Diliyorum ki nice 16 yıl boyunca da bu değerler hep bizlerle olsun.
İnşallah, inşallah bu mekanımız zaten kalıcı bir mekan. Yani hep olduğumuz yerleri kalıcı olarak düşünüyoruz. Kalıcı bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz. İnsanlarımıza sıcak yaklaşımlarla ulaştığımız için, bir de güven tazelediğimiz için insanlar da bizi tercih ediyorlar. Sağ olsunlar. Teşekkürler.
Bizler çok iyi biliyoruz Kurtuluş ilçesi, Şişli ve civarı gerçekten İstanbul'umuzun nadide ilçesi ama bilmeyenler adına gelecek bu soru. Diyorum ki yatırım bazında bizler neden Kurtuluş ve civarını tercih etmeliyiz?
Kurtuluş ve civarı neden tercih edilmeli? <clears throat> Kurtuluş, Şişli, Taksim, Beşiktaş hep birbirine bağlantılı bir şey. Bu bölgenin çoğunluğu yürüyen bir kesim. Hem yürürken zevk alınıyor, hem yaşam bazında zevk alınıyor.
Cıvıl cıvıl değil mi?
Her taraf cıvıl cıvıl, her ulaşıma daha bir iyi bir şekilde, tabii merkez bir yer.
Tüm ilçelere yakın merkez, metrosu metrobüsü,
Ulaşım her şeyiyle çok daha rahat ve yaşam alanı güzel bir yer olduğu için tercih ediliyor.
değil mi? Çarşısıyla, pazarıyla, metrosuyla, otobüsüyle, gerek ulaşım gerek alışveriş anlamında en nadide
Her şeyiyle, her şeyiyle. Evet. Evet, evet. İnsanların kalite bazındaki şeyiyle, keza gayrimüslim bölgesi daha bir şey olduğu için onlara iç içe olmak daha bir güzel.
hakim. <laughs>
Onların havasıyla da şey yapma, onların kültürüyle de bağdaşmak, bizim kültürle onları birbirleriyle denk getirmek de güzel bir şey.
Kültürünü, değil mi? O havayı solumak.
İnsanlar o şekilde buraları daha çok tercih ediyorlar.
Bizler diliyoruz ki bu keyifli hizmetiniz ilerleyen yıllarda da bizlerle olsun. Hedefler neler ileriye yönelik?
İleriye yönelik kalıcı, güzel kalite bazında Güven bazında daha yüksek bir yerlere çıkmak.
Yapsak projemizden bahsedelim mi?
Kendimizi daha tabii.
Değil mi? Böyle projelerimiz de var çünkü.
Tabii var. Böyle projelerimiz de var. Şu anda yine önümüzdeki ay içerisinde başlayacağımız bir projemiz var. 2-3 tane yine belediyede olan projelerimiz var. Akabinde yaptıkça, güven verdikçe gelecek yeni projelerimiz var. Burada kentsele dönüşen bir takım yerler olacak. Oraların içinde olacağız.
Biz her yerdeyiz desek daha doğru olacak.
Her yerde varız. Evet, her yerde varız.
16 yıl kolay kazanılmadı diyorsunuz.
Evet, evet. Bir 16 yıl daha devamını getireceğiz.
Ben de diyorum. Değil mi? Nice 16 yıllar, 26 yıllar, 36 yıllar bizlerle olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Değişmeyen enerjinizle, kalitenizle, güveninizle, müşteri memnuniyetinizle ve gülen yüzünüzle birlikte sağlıcakla kalın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Kurtuluş Şişli İstanbul'dan Yiğitler Emlak firmasına teşekkür ederek ayrılıyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.